Bildiğiniz üzere Türkiye'de savunma sanayisinin lider şirketi ASELSAN. 3400'ün üzerinde yerli tedarikçiyle çalışıyor. Dolayısıyla bizim ASELSAN olarak ürettiğimiz ürünlerimizin arkasındaki itici gücümüz esasında birlikte çalıştığımız firmalarımız, yerli milli firmalarımız. Gücümüz bir platformumuz. Bizim bu firmalarımızla aramızdaki esasında bağlantıyı sağlayan bir platform. Dolayısıyla Aselsan'la beraber iş yapmak isteyen, Aselsan'ın millileştirme yolculuğuna dahil olmak isteyen, burada ülkeye millete bir katkı sunmak isteyen firmaların da esasında ilk giriş kapısı orası. Gücümüz Bir Platformu. Gücümüz Bir, gücümüzbir.com internet sitesinden tüm ülkemize açık, tüm firmalarımızın kullanımına açık. Bu platformun hem tanıtımını yapıyoruz bu tarz organizasyonlarımızda, hem de Aselsan'ımızın ekosistemine esasında yeni yeni firmaları katmaya çalışıyoruz. Bugün de bunun bir halkası aslında. Geçmişte pek çok etkinliğimiz oldu. Buralarda çok ciddi yoğun katılımlar oldu. Bugün de MÜSİAD'ımızla beraber MÜSİAD'ın İstanbul'daki genel merkezinde firmalarımızla bir araya geldik. Şu anda bulunduğumuz alanda da sizlerin de görebildiği üzere 69'a yakın yerli milli ürünümüzü firmalarla beraber geliştirdiğimiz ürünlerimizi sergiliyoruz. Şimdi MÜSİAD 13.000'e yakın üyesi olan, ciddi manada Anadolu'da ve yurt dışında teşkilatlanması olan bir yapı. Ve ülkemizin özellikle savunma sanayindeki 2004 yılında başlayan yolculuğunun da temel aktörlerinden bir tanesi olması bekleniyor. Bugün Sayın Başkanlar, MÜSİAD Başkanımız, ASELSAN Genel Müdürümüz, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Haluk Hocamızın da konuşmalarında temel vurgular bu şekildeydi. MÜSİAD üyelerinin savunma sanayi ekosistemine daha fazla katkı sağlamaları, onların bu alanda daha fazla ürün üreterek işin içerisinde olmalarını hedefliyoruz. Etkinliğimizin amacı esasında bu. Esasında Aselsan'ın millileştirme yolculuğunu 1975'ten almak lazım ama biz son 4 yılı alalım. Çünkü uzun aralıklarla kıyaslama yaptığınızda bazen bunları kaçırabiliyorsunuz. Son 4 yılda 650'ye yakın ürün millileştirildi. Bunların hemen hemen tamamı bizim gücümüz bire koyduğumuz yerlileştirme broşürlerine firmaların başvurularıyla oldu. Yani başka bir yola, yönteme gerek yok. Yani bizim millileştirmeyle alakalı bütün ürünlerimiz, o broşürleri gücümüzbir.com internet sitesinde var. Oradan bir başvuru yapıyor. Sonra Aselsan'daki ekiplerimiz ilgili firmalarımızı, temsilcilerimizi Aselsan'a çağırıyor. Yerinde firmayı ziyaret ediyoruz. Dolayısıyla orada bir yolculuk başlıyor. Ha, bu yolculuk her zaman millileştirme yoluyla da olmayabilir. Bazen öyle işler var ki bizim alternatif tedarikçi yaratmamız gereken kalemlerimiz var. Mesela bugün konuşuldu. Hassas döküm alanı.
Türkiye'de dökümcü mü yok? Bir sürü dökümcü firmamız var ama bazı özel kabiliyetlerin olduğu alanlar var. Boyama ve kaplama alanı, fiber optik kablaj gibi alanlar. Yani savunma sanayi çok kritik bir alan. Burada illa elektronikçi olacağım, İlla çok üstün teknoloji yapacağım, ben yoksa bunlarla çalışamam falan gibi bir şey yok. Sonuçta yaptığımız bütün ürünlerin dışında bir kabini var, içinde kablosu var. Öyle değil mi? Yani dolayısıyla işte bu firmalarımız burada ASELSAN'ın tedarikçisi olma fırsatını da yakalamış oluyorlar. Onları Savunma Sanayi Başkanlığımızla beraber yürüttüğümüz EDEP süreçlerine dahil edebiliyoruz. Dolayısıyla bu platform esasında savunma sanayine firmaların giriş kapısı. Yani konuyu sadece ben Ar-Ge'ci çalıştırmıyorum, mühendis çalıştırmıyorum, benim böyle bir altyapım yok açısından da bakmamak lazım. Son bir şey daha söyleyeyim. Yani bizim tedarik alanlarımız sadece yerli milli ürünle sınırlı değil. Yani biz yangın söndürme sistemi de tedarik ediyoruz ASELSAN olarak. Öyle mi? Kıyafet de tedarik ediyoruz. Çanta da tedarik ediyoruz. Bu ürünleri sonuçta bir ambalajın içine koyuyoruz. Ambalaj firmalarla da çalışıyoruz. Dolayısıyla ben iş yaparım, bu işin içerisinde olurum diyen bütün firmaların giriş kapısı Gücümüz Bir platform.